Son yıllarda asgari ücrete ne kadar zam yapılırsa yapılsın ne yazık ki halkın alım gücü her geçen yıl daha da azalıyor. 2013 yılında asgari ücret 774 lira iken bugün asgari ücret 4253 liraya yükseldi, ancak o günkü alım gücüyle bugünkü arasında büyük farklar var. Peki 2013 yılından bu yana asgari ücretin dolar karşılığı ne seviyede değişti? İşte cevabı. 2013 yılında asgari ücret 425 dolar olurken, 2014 yılında 404 dolara geriledi. 2015 yılında 389 dolara düşerken, 2016 yılında asgari ücretin dolar karşılığı 430'a yükseldi. 2017'de yeniden düşüşe geçti ve 385 dolar oldu. 2018 yılında 334 dolar, 2019 yılında 360 dolar, 2020 yılında 330 dolar ve 2021 yılında 326 dolar oldu. 2022 yılında son yılların en düşük seviyesine gelindi ve asgari ücretin karşılığı 275 dolar oldu. Bu durum, Türk halkının yoksullaştırılması için bir plan mıdır? Yoksa eldeki imkanlar ülkeye yetmiyor mu bilinmez, ama Türkiye'de orta direğin bitirildiği ve tüm emekçilerin yoksullaştırıldığı bir gerçektir. Tüm bunlar olurken ülkenin en zengin %10'luk nüfusu, tüm gelirin %54'ünü elinde bulunduruyor. Bu durum Türkiye'deki sermayenin büyük bir bölümünün küçük bir azınlık tarafından kontrol edildiğini, bunun dışında kalan nüfusun ise büyük bir bölümünün yoksulluk sınırı altında yaşadığını gösteriyor.